Hiç silme gözünün yaşını. Niye ağlattı seni o adam? Gülayşe. Ne dedi de ağlattı seni? Ne yaptı sana? Bana cevap versene, ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Bizi burada görürse seni daha çok ağlatır. Hadi git buradan.
Kim kimi ağlatacak göreceğiz. Hem seni bu hale getirmiş hem de Derya Deniz seyrediyor orada dingil.
Ya sana ne? Sana ne? Ne dedim ben sana? Abilerime laf yok dedim. Sen karışma ya. Sana ne?
Ya ne kıymetli abilerim varmış be. Hem seni bu hale getiriyorlar, hala onları savunuyorsun bir de.
Biz de böyle. Yersen. Tamam. Hadi git şimdi.
Gidemem. En azından şu emaneti vereyim, ondan sonra giderim.
Ne emaneti?
Gel kendin gör. Azıcık yüzün güler belki.
Ne emaneti ya o? Benim yüzümü güldürecekmiş.
Sabret. Bir de şu abine verdiğin çantanın içinde ne vardı?
Hiç. Hem sana ne ya? Allah Allah. Hiç.